Denizli Haber T V'den merhaba. Ben Fatih An. on bir Şubat iki bin on beş bülteni ile karşınızdayız. Sayın seyirciler, kocasının bıçaklı saldırısına uğrayan kadını ölümden kurtaran Mevlüt Tuğan'a devletten teşekkür geldi.
İlimizde hoş olmayan bir olay meydana geldi.
Pelitlibağ Mahallesi'nde Ayşe Ö, boşanmak istediği kocası Davut Ö tarafından defalarca bıçaklandı.
Eşi arasında bir tartışma, eşine karşı saldırı
Herkes film izler gibi olayı seyretti. Gökhan Tekstil'de çalışan Mevlüt Tuğansa hayatını tehlikeye atıp plastik kovayla müdahale etti.
bayanın canına kasteden e, zor durumdayken e, Mevlüt Tuğan kardeşimiz orada e, müdahale ederek o hanım kardeşimizin e, daha çok zarar görmesini, belki de ölmesini önlemiş oldu.
Mevlüt Tuğan genç kadını saldırganın elinden alarak büyük bir insanlık örneği sergilerken Türkiye onu Kovalı kahraman olarak tanıdı. Denizli Valiliği gösterdiği cesaret örneğiyle üç gündür Türkiye'nin konuştuğu Mevlüt Tuğan'ı teşekkür belgesiyle ödüllendirdi.
Bu tür olayların tekerrür etmemesini diliyoruz. Denizli'mizde de böyle olaylar inşallah bir daha olmaz. Biz de böyle belgeleri daha başka türlü topluma karşı faydalar nedeniyle veririz. Mevlüt'cüğüm teşekkür ediyoruz. Allah bir daha böyle bir olay göstermesin. Seni de böyle
Sayın Valim. Valim. Mevlüt, Mevlüt evet. Sayın Valim.
Vali Şükrü Kocatepe törende yaptığı konuşmada Mevlüt Tuğan'ın canını tehlikeye atarak örnek bir davranış sergilediğini söyledi.
İnşallah bu tür olayları bir daha yaşamayız diyorum. Ee, tabii ki bu böyle bir olaya müdahale etmek son derece riskli, tehlikeli bir durum. Çünkü e, o kişi e, belki Mevlüt Bey'e de zarar verebilirdi. E, yani bu örnek olsun, herkes e, efendim bu tür olaylara müdahale etsin anlamında biz kendisini takdir etmiyoruz. Ama gösterdiği <coughs> davranış gerçekten büyük bir özveri, fedakarlık ve cesaret gerektiren örnek bir davranış oldu.
Mevlüt Tuğan ise yaşanan olayın hala gözünün önünden gitmediğini söyledi.
Bu halde görmek e, insanın ister istemez kanını donduruyor. Biz Türk, Türk toplumu olarak yani aile bağları kuvvetli olan bir toplumuz. Bu tür şeylerin son olmasını istiyorum. Genelde herkes tarafından buna dikkat edilmesi ve toplum olarak daha özverili olup böyle şeyler yaşanmasına, e, yaşanmaması için elimizden geleni yapmanızı düşünüyorum. O an yani hali gözümün önünden gitmiyor. O bayanın o hali. Gerçekten çok üzüntü duydum o duruma. İnşallah tekrar yaşanmaz. E, huzurlu bir şekilde toplum olarak yaşar gideriz diye düşünüyorum.
Milyonlarca liraya mal olan binada kar suyu akıntısına kovalı önlem. Denizli Valiliği'nin iki bin on üç Mayıs'ında hizmete giren ve milyonlarca liraya mal olan hizmet binasının çatısı yoğun kar yağışına dayanamadı. En üst katta camla kaplanan bölüm binanın ısısıyla karların erimesi sonucu su damlatmaya başladı. Bu nedenle damlamaya başlayan suya önlem olarak merdivenlerin bittiği noktaya kova konuldu. Kar Denizli'yi esir aldı sayın seyirciler. Kar yağışıyla birlikte kentte ulaşım aksadı. Buzlanan yollarda sürücüler ilerlemekte zorlandı. Denizli'nin şehirler arası bağlantısını sağlayan yollardaysa buzlanma ulaşımı zaman zaman aksattı. Can kurtaran da kar lastiği olmayan ve zincir takılmayan araçların geçişine izin verilmedi. Denizli İstanbul uçak seferlerinin bazıları iptal edildi, bazı seferlerse gecikmeli olarak yapılabildi. Merkez Efendi, Pamukkale, Baklan, Buldan, Babadağ, Kale, Güney, Çameli, Honaz, Çardak, Çal, Tavas, Serinhisar ve Çivril'in Özdemirci mahallesinde okullar tatil edildi. Çameli'de korkutan dev yarıklar. Çameli'nin Aşağı Konak mahallesinde yağmur ve kar yağışının ardından heyelan meydana geldi. Oluşan dev yarıklar bölgede oturan vatandaşları korkuturken bir ev de heyelan nedeniyle ortadan ikiye bölündü. Aşağı Konak'la Ericek arasında ulaşımı sağlayan yol da heyelan nedeniyle ulaşıma kapandı. Bültenimize spor haberiyle devam ediyoruz. Denizli Büyükşehir Belediyespor'da gözler lider Eyüpspor'la oynanacak maça çevrildi. Üçüncü Lig ikinci grupta kırk dört puanla lider olan Eyüpspor'u dört puan geriden takip eden temsilcimiz rakibini yenip puan farkını bire indirmek istiyor. Eyüpspor yenilmeyecek bir takım değil diyen kulüp başkanı Ruşen Uzunoğlu taraftarlarını maça davet etti. Şimdi hava durumu. İl genelinde hava kar yağışlı. Hava sıcaklığı en düşük eksi beş, en yüksek iki derece. Perşembe ve cuma günleri ise havanın parçalı bulutlu olması bekleniyor. beş günlük hava durumu detayları ve günün sıcak gelişmelerini Denizlihaber nokta com'dan takip edebilirsiniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle.